Arkadaşlar hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki bir ortalama hesaplama videosu oluşturmak için sizlerden bilgiler aldım. Bilgileriniz burada. 9523 adet bilgi var burada. İşte matematik doğru sayının, işte matematik yanlış sayının gibi burada tüm derslerle ilgili bilgilerinizi almaya çalıştım. Şimdi ben bunlara bakarak işte ne yaptınız, nasıl yaptınız, sınav nasıl geçti, 2022'nin durumu nedir şeklinde bir analiz yapıyorum. Tabii ki şu, kendimize yani ulaşabildiğimiz kadarıyla analiz yapıyoruz. Sınava 1 milyon küsuratla öğrenci sayısı var, yani 1 milyon kişi var. Burada 9000 öğrenci kısmı var. Yani hemen hemen ne olabilir şeklinde fikir ediniyoruz. Yani şimdi gidip de tamamen aynı şekilde söyleyemeyiz zaten size. İlla bu aynen bu şekilde %100 bu şekilde olacak diye değil. Biz burada tahminler bulunuyoruz. Anketler yapıyoruz. Tahminlerde bulunmaya çalışıyoruz. Bazı bilgiler var. İşte LGS birincisi 1000, 2000, 3000, 5000, 10.000 LGS birincisi çıkacak deniliyor. Arkadaşlar onlara çok fazla kafa yormayın. Anlaştık mı? Çünkü bu tür bilgilendirmeler matematiğin kolay olmasından dolayı bu şekilde olması, düşünsenize matematik tamam kolaydı. Geçen sene göre baktığımızda kolaydı. Ama bakıyorum fen bilimleri geçen sene göre bir tık daha zor. Türkçe geçen sene göre bir tık daha zordu. Bizim öğrencilerimiz vardı. Öğrenciler işte 492 yani full'e yakın yaparlardı. Türkçe feni çok iyi olanlar vardı. Feni Türkçe'yi full yapıyorlardı genelde. Matematikten 1-2 yanlış yapanlar vardı. Şimdi de matematikten full yapıp Türkçe veya fenden yanlış yapanlar var. O yüzden şunu bilemeyiz. Sonuçlar açıklanana kadar hiçbir şekilde garanti bir şekilde konuşamayız. Bu sene 1000 tane, 2000 tane, 3000 tane gelecek şeklinde yorumlar var. O yüzden ne yapıyorsunuz? Onlara çok fazla aldanmıyoruz arkadaşlar. Tabii ki şöyle söyleyeyim, kesin bir bilgi değildir onlarınki de. Yani kendilerince diyorlardır ki ama şöyle bazen şu vardır ya, ya işte %100 1000 kişi şey yapacak. Öyle bir bilgi yapamazsınız. Öyle bir bilgi bulamazsınız arkadaşlar. %100'lük yok yani. Yüzdelik veremeyiz. O yüzden ben de kendi adıma, kanalımız adına bir ortalama hesaplayayım dedim. Şimdi öncelikle buradakileri analiz edip bir ortalama hesaplama yapmadan önce şunu yapayım hemen, ya da ortalamamızı hatta sizlere şöyle ufaktan ufaktan ortalama kısmına geçelim diyorum. Şimdi bakın, Türkiye ortalaması kısmına baktığımızda şu an bakıyoruz hep beraber. Şimdi analiz yapacağız. Ben size bunu da burayı anlatacağım. Tamam mı? Şimdi benim kalemim nerede? Kalemimi de alayım. Şimdi öncelikle baktığımızda matematikte 2022'de 4,74'lermiş. Yani doğru bakın. Bu doğru sayısı. Net değil arkadaşlar. Tamam mı? Fen bilimleri 9,5, Türkçe 9,22, İnkılap tarihi 5,54, din kültürü 6,45, yabancı dil 4,59. Şimdi ben kendimce şunu şöyle düşünüyorum. Şunu biraz daha büyüteyim.
Ben kendimce şunu şöyle düşünüyorum. Matematik mesela. Matematiğe baktığımızda 4,74 ya. Bizim analizlerimize göre matematiğin daha kolay olduğu görülebiliyor. Yani matematik ortalaması mutlaka artacaktır. Yani %100 diyebiliriz buna. %100 artacaktır. O yüzden matematik kısmına baktığımızda 5,25'ler. Yani ortalamamız yani matematik yapanların sayısı daha fazla olacaktır. Eğer sen işte örnek veriyorum bu kısımda matematik bir tık daha ortalamaları ne yapacaktır? Yükseltecektir. Yani puanları yükseltip yüzdelikleri düşürecektir. Anlaşıyor muyuz? Matematik yapacaktır bunu. Peki. Fen bilimleri için 9,5'miş. Ben bu sene 9 gibi düşünüyoruz. Yani ortalamaya baktığımızda 9 gibi düşünüyoruz fen bilimleri için. <coughs> Pardon. Çünkü basınçla ilgili zor sorular vardı arkadaşlar. Basınçta bazı sorular zordu. O yüzden fen bilimlerinin ortalamasının 9, yine 9, 9, 25 olabilir. Ama genel yapı olarak baktığımızda 9 olarak görmüşüz. Yani bir 0,5'lik bir oynama olabilir diye düşünüyoruz. Türkçe için de 9,22'lerdeymiş Türkçe, 8,89'lar diye düşünüyorum Türkçe için. Tabii ki yine altını çizerek söylüyorum. Bakın bu benim kendi düşüncem. Yani kendi analizlerim, öğrencilerimiz kısmında. Tabii ki bu yani dolduranların çoğu %100 doğru mu dolduruyor bilmiyoruz tabii ki onları ama bu şekilde düşünüyoruz. Burada da Türkçenin bir tık daha düşeceğini düşünüyorum. Ya da 9'larda da olabilir. 9,10'larda 15'lerde de olabilir. Yani şöyle diyeyim. Çok büyük bir oynama yok. Türkçe, fen bilimleri. Biraz matematik kısmına baktığımızda matematikteki mutlaka oynama olacaktır. Çünkü gerçekten de geçen seneye göre yine daha kolay bir soru olduğunu görebiliyoruz. Daha soruların daha kolay olduğunu görebiliyoruz. Ama şunu da altını çizerek söylüyorum. Gerçekten de sınavın bu kadar kolay olması, geçen seneye göre bir tık daha kolay olması, evet söyleniliyordu ama baktığımızda çalışanla çalışmayanı ayırmayan bir sınav ki bu. Yani şimdi çalışmayan adam da matematikten işte 6, 8, 10 arası yapabilirdi yani. Normal okul takip edip normal sorularını çözüp adam gece gündüz ne bileyim neyse oralara çok girmek istemiyorum ama yani sınav dediğin abi işte yapanla yapmayanı şeye ayırması gerekiyor ya. Yani çalışanla çalışmayanı ayırmak gerekiyor. İnkılap tarihi 5,54'lerde 5,6 olur diye düşünüyorum. Bir tık daha yükselecek diye düşünüyorum. İnkılap tarihinin din kültürünün 6,50'lerde olacağını düşünüyorum. Biraz daha yükseleceğini düşünüyorum din kültürünün de. Yabancı dilin 4,4 olduğunu söyleyebilirim. Yani yabancı dil biraz daha düşecektir diye düşünüyorum. Yani şu tabloya baktığımızda 2022-2023'e göre zor bir sınavmış. 2023-2022 kısmına göre daha kolay olduğunu görebiliyoruz. Matematik kısmı gerçekten de daha kolay olduğunu göreceğiz. Tabii ki biz 9.000 10.000 kişilik analizler yapıyoruz. Fakat Türkiye'de 1 milyon öğrenci var. Tüm durumu bilemeyiz. Yani ben şimdi şunu diyemem size, okul puanları artar azalır. Tabii ki sınavın bir tık daha kolay olmasından dolayı okul puanlarının artacağını görebiliyoruz. Ama çok ne kadar artar? Çok mu büyük artar? Yani artma şeyi ne kadar şeklinde onunla ilgili çok bir yorum yapamıyoruz açıkçası. Çünkü daha kontenjanlar açıklanmadı. Belki kontenjanları arttıracaklardır. Veya il, ilçe kısmına baktığımızda o başarılar da çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden bu kısımda canınızı sıkmıyorsunuz. Anlaşıyor muyuz? Türkiye ortalama kısmı benim kendi 2023 ortalamalarım bu şekilde olacaktır. Matematiğin bir tık daha arttığını görüyoruz. Fen bilimleri bir tık daha düşecek. Türkçe bir tık daha düşecek. Yani fen ve Türkçenin bir tık daha düşeceğini düşünüyorum. Kendi analizlerime göre. Peki Türkiye'de kaç tane birinci olur 2023'te? Şimdi baktığımızda 2018'de 18 tane birinci var. Neden? Çünkü yeni bir sistem, yeni nesil sorular, yorumlamaya dayalı sorular biraz zorladılar. Yani böyle aslında biraz sürpriz oldu öğrencilerimiz. O yüzden neyle karşılaşacaklarını bilmedikleri için burada bir 18'lik düşüş var. Yani 18 kişi TEOG'dan çıkmışlar. TEOG'da var ya, öf aman Allah'ım neler neler, birinciler havada uçuşuyordu. Sonra 2018'e bir girdiler. Allah'ım bu ne dediler. O yüzden şok olup 18 tane birinci çıkardılar. 2019'da 565 tane birinci var arkadaşlar. 2020'de 181 tane birinci var. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Bakın bu birinciler kısmına baktığımızda 2019 bakın LGS'nin en kolay sınavlarından biri olarak görülüyor 2019. Ama 2023 2019'a göre biraz daha, tabii matematik açısından baktığımızda biraz daha kolay olduğunu görebiliyoruz. O yüzden diyebiliriz ki artık sayı 565 olmayacak, daha fazla olacaktır diye düşünüyoruz. Yani 2022'de 193 tane birinci olmuş. Genel hep olarak baktığımızda ben 2023'ün birincilerinin biraz daha fazla olacağını düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, yanlış anlamayın beni ama işte şöyle 1000 tane birinci olacak deniliyor. Zor. Çok zor. 1000 tane birinci olması çok zor. O yüzden bu 1000 tane birinciyi ne yapıyorsunuz? Kafanızdan atıyorsunuz. Benim kendi sayımı yazıyorum buraya. Yazamıyorum. Evet, kendi sayımı yazıyorum buraya. Bence 620 küsuratlarda bir 600 ile 700 arası diyeyim, tamam mı? Evet. 600 ile 700 arasında birinci olacağını düşünüyorum. Yani 2019'dan bir tık daha üst seviye olur diye düşünüyorum. Bir tık daha yükseleceğini. Ama binler, 2000'ler, 3000'ler falan bunlar hayal bence. Yani o kadar olmaz. O kadar olacağını düşünüyorum. Çünkü diyorum ya bak, çocuk çok iyi. 500'leri görüyor. İşte ne bileyim 498'leri, 492'leri görüyor. Ama sınava bir giriyor. Fen ve Türkçeden hata yapıyor mesela.
Yapabiliyor. O yüzden biz ne yapacağız? Bakın durumu da çok güzel. Çok iyi çalışıyor. Günde 2 tane 3 tane deneme oluyor. Çok iyi analizler yapıyor. Süper bir öğrenciydi. O yüzden baktığımızda eğer 2000 3000 olsaydı o öğrenciler de full yapardı arkadaşlar. O yüzden hata elbet hata olmuş olacaktır. Bazı sorular diyorum ya, fende basınç soruları sıkıntılıydı. Türkçe'de paragraf soruları vardı. Çok uzundu. Sıkıntılı sorular vardı. İki şık arasında bırakan sorular vardı. O yüzden bence 1000 olacağını sanmıyorum. Tabii bu yine benim kendi düşüncemdir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce kaç tane Türkiye birincisi olur? Yorum kısmına bir gelin yazın bakalım. Evet, elimden geldiğince arkadaşlar keyfim pek yok. Canım çok sıkkın ama yine de sizleri yalnız bırakmamak, sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu tür videoları da sizlere çekmek istiyorum. Çekeceğim de bilgilendirmek amacıyla. Lütfen bu kısımda yani aralıklar olabilir, video aralıkları. O yüzden onun için de özür diliyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Gerçekten de seviyoruz. Umarım gönlünüzdeki o liseleri kazanırsınız. İnşallah sonuçlar açıklandığında istediğiniz o yüzdelik dilimi puana kavuşursunuz. O yüzden daha henüz canımızı sıkmayacağız. Sonuçlara bakacağız. Sonuçlar kısmına kadar da biz tercihler dönemiyle analizler yapacağız. Anlaştık mı? Yani tercihler dönemi önemli olacak bu sınavda. Çünkü yılmalar olur. O yılmalar kısmından sizini kurtarabilmek adına tercih analizleri, tercih önceliklerini mutlaka yapmamız gerekiyor. Karışık olacaktır. O yüzden ben size o yönde destek olacağım. Merak etmeyin. Evet, tercihler kısmında destek isteyenler için de şunu söylüyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolardan haberdar olabilmeniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.